Dimitra kazandı. Dimitra kazandı. 6-4.
Bir tane alma, bir tane alsaydın. Diyeceğim. Bir tane al dedim.
Bir şey söyleme.
Bir sus Seda ya. Bir tane al diyorum, bir şey söyleme diyor. Ne diyeyim?
Ya orada senin söylediğini yapabilir miyim ben?
Ne diyeyim? Bir tane al dedim ya. Bir şey söyleme diyor. Atamayınca hep Hikmet, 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 Hikmet. Ne Hikmet'i ya? Allah Allah.
Konuşma.
Bir tane al diyorum, bir tane.
Abi bir tane al dedin, üç tane aldım. Bitti yani.
Üç tane alma, bir tane al. Atamıyorsun.
Ya tamam.
Hikmet sen sus diyorsun ya.
Hikmet sus Allah rızası için sus ya. Sus Allah rızası için sus be.
Ya tamam ya, bir sus ya. Atamıyorsun.
Hikmet, sakin ol.
Hikmet sus diyorsun ya.
Sakin ol. Όχι, φωνάζω, δεν πάω να μας φωνάζεις όλους.
Πάμε Δήμητρα! Μπράβο! Bravo Seda, bravo.
Seda'nın da sağ solu belli olmaz derim ben. 1-1 şu anda.
Τίποτα, τάμιο!
Şimdi Dimitra'ya geçti avantaj. Dimitra kazandı. Dimitra kazandı. 6-4.
Bravo, bravo.
Όπως
Όπως το έχασες, έτσι το κέρδισες.
Έφυγε, έφυγε. Ήτανε βλακεία όμως που ήμουν άστοχη. Πριν ήμουν πιο εύστοχη. Herkes seni orada dinleyecek diye bir şey mi var? Bir tane al dedin, üç tane aldım.
Ya.
Oldu yani.
Kaçıyor, hep böyle yapıyorsun.
Oldu abi, ne yapalım?
Atamayınca Hikmet sen sus. Ondan atamıyorum diyorsun.
Atamamaktan mı bu ya? Bu atamamaktan mı?
Atamayınca Hikmet senin yüzünden atamadım diyorsun.
Ya git Allah aşkına ya.
Çok konuşuyorsun ha.
Üç tane aldım, ne yapayım? Öleyim mi şimdi? Niye söylüyorsun?
Sabriye sana bir şey söylemiyorum.
Yani sen deyince olacak diye bir şey yok ki.
Sakin, sakin, sakin.
Sanki çok mutluyum.
Seda, sakin, sakin.
Çok mutluyum ben.
Ay atamayınca bana diyorsun ki sen sus diyorsun.
Ya abi atamayınca değil, anlamıyor musun?
Tamam sus Seda, sus.
Sen üç, bir tane dedin, ben üç aldım abi, bitti.
Tamam Seda sus. Sus Seda tamam.
Orada her lafını dinleyeceğiz mi biz senin? Biraz sakin ol ya.
Tamam Seda sus. Tamam sus Seda. Sus.
Konuşma benimle Hikmet ya.
Geliyorum buraya. Hikmet senin yüzünden diyor.
Öyle mi dedim?
Relax.
Saçmalıyorsun şu anda.
Sen öyle demedin, demedin.
Ben öyle bir şey mi dedim abi?
Niko.
Yok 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 tamam. Sen rahat ol gel.
Dediğini yapsaydım iyi bir şey yapacaktım ama yapamadım yani.
İster mi Niko?
Yapamadım.
Kim ister ki kötü bir şey yapmak yerine?
Ben bayılıyorum çünkü. Bir tane al, üç tane al, dört tane al. Alabilsem alırım herhalde, değil mi?
Ya bir tane alsan alacaksın. Üç tane niye alıyorsun ki?
Abi geçti geçti. Üç tane aldım. Hata yaptım belki de.
Tamam hata yaptım de.
Ama orada her dediğin dinlenmiyor işte.
Tamam tamam.
Ben bayılıyorum sanki oyun vermeye.
Tamam. Ya bağırmak için yer arıyor zaten bana.
Ha deliyim çünkü ben. Bugüne kadar hiç ben bağırmadım kimseye ama, değil mi?
Tamam tamam.
Oyun veriyor diye.
Tamam.
Τι έγινε?
Ναι, της λέω Hikmet, ότι έκανε λάθος το έριχνε.
Hadi gel. Gel tamam.
Hikmet gider misin?
Tamam. Hadi gel.
Hayır, git başımdan.
Takımı şeye bırakma.
Git başımdan.
Takımı yalnız bırakma. Hadi gel.
Ben takımı yalnız bırakmıyorum.
Tamam bağır öyle. Bağır hadi gel. Bir şey olmaz.
Oluyor böyle işte hadi.
Biz de biliyoruz oyun işte, sana onu anlatamıyoruz. Şimdi bir şey olmaz.